Maybelline yeni bir maskara çıkardı. Şimdi beraber onu deneyeceğiz. Ben hiç denemedim bu arada bu maskarayı. Maybelline Firework. Plastik ve düz bir fırçası var. Benim gibi seyrek kirpikler daha çok kıl fırçaları tercih etmeli. Tabii ki herkes gibi ben de uzunluk istiyorum ama ben en başta hacim istiyorum kirpiklerimde. Maskara çok aşırı ıslak değil. Çok esnek bir fırçası var. Şimdi bakalım.
Ve fırçayı döndüre çevire çevire sürmeye çalışıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi iki kirpiğimin arasındaki şöyle bir farka bakalım. Bir kere çok simsiyah bir maskara ve inanılmaz uzattı dediğim gibi. Eğer tek tek ayırsın istiyorsanız ve uzunluk istiyorsanız ikisinin arasındaki farka şöyle bir bakabilirsiniz. Maybelline'in maskaraları gerçekten çok başarılı oluyor. Bu maskara da göz kapağımın üstüne değdi. Gün sonu performansına söyleyeceğim size. Göz altıma aktı mı vesaire söyleyeyim. Şimdi diğer kirpiğimi de sürüp geliyorum. Gözlerimde bir alerji yapmazsa ve akmazsa kesinlikle çok severek kullanacağım Maybelline maskaraların arasında yer alacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Deneyenleriniz var mı? Mutlaka yorumlara bekliyorum.